Yapıştırıcı kullanacağım. Soğuk silikon. Sizler dikiş yapabilirsiniz. Dikiş tercih edebilirsiniz. Kırmızı ve yeşil renkte ipim var. Anti-peeling özellikte ipimiz. Tığ olarak iki numara kullanıyorum bu markada. Makasım var. E, ayrıyetten çileğin üstündeki o beyaz benekleri yapmak için yarım çok minik inci kullanacağım. Onu şu an masama almamışım ama sizler elinizde inci yoksa beyaz iple, iğne iplik yardımı ile dikiş yapabilirsiniz arkadaşlar. O görüntüyü yakalayabilirsiniz. Sizlerin de malzemesi hazır ise hemen detaylı anlatıma geçiş yapalım. Hepimize kolay gelsin. Kırmızı rengimi aldım. Önce tokamızın kenarına gidelim. Şöyle bir zincirimi çektim. Bakın şu şekilde tokanın içinden giriyorum. Buraya bir tane sıkı iğne. Bir, iki zincir. Tokamın yönünü çevirdim. Diğer taraftan girdim. Sıkı iğne. Sayıyoruz tepe noktasına kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tepe noktasına kadar sayalım arkadaşlar. Çünkü aynı işlemi diğer tarafa da uygulayacağız. Sayımız önemli. on altı tane sıkı iğne ördüm ve burada tekrar sayıyorum. Devam ediyorum. bir, iki, şöyle düzgün durmasını istiyorum. üç, dört, beş, altı. Tepe noktasına altı tane sıkı iğne yaptım ve devam ediyorum. Burada on altı tane sıkı iğne yapmıştım. Yine aynı şekilde on altı tane sıkı iğne örmeye başlıyoruz. Sayıyoruz yani. bir, iki, şöyle kapatayım, daha rahat edeceğim. üç, dört, beş. Devam edelim on altıya kadar. Devam edelim. İlmeğimi doladım. Şuradaki ipi yürüterek zincir yuvasından tığımı geçirdim ve kapattım. Tek seferde yarım trabzan veya e, tekli trabzan çalışması yapıyoruz. Bununla birlikte sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane tekli trabzan ördüm. Başını dolamadan ilk sıkı iğne üzerine battım, ilmeğimi kaydırdım. Bakın tokanın kenarını tamamlamış olduk. Şimdi bir de kenar oyası uygulayacağım. Evet, burada iki tane zincir çektim. Bir sıkı iğne atladım. Bir sonrakine battım. İlmeğimi kaydırdım. iki zincir, bir atladım. Bir sonrakine battım. İlmek kaydırdım. iki zincir, bir atladım. Bir sonrakine battım. İlmeğimi kaydırdım. iki zincir, bir atladım. Bir sonrakine battım. İlmek kaydırdım. Bakın, kenar oyası da bu şekilde. Tam tepe noktasına geldim. Burada iki zincirimi çektim. Bir atladım, bir sonrakine battım, ilmeğimi kaydırdım. Bakın tam tepe noktasındayım. iki zincir. Burada atlama yapmıyorum. Hemen yandaki sıkı iğneye battım, ilmeğimi kaydırdım. iki zincir, bir atladım, bir sonrakine battım, ilmek kaydırdım. iki zincir, bir atladım, bir sonrakine battım. Bu şekilde devam ediyoruz. Ve geldik sıramızın sonuna. iki zincirimi çektim, bir atladım ilk yuvaya. Yani bir sonrakine batıyorum. Şöyle batayım. Zincir yuvasına değil, sıkı iğne üzerine. Bir zincirimi çektim. Burada ipi kesebilirsiniz. Yalnız eğer sizin aparatınızda da şu şekilde arka kısmında yuvarlak bir yer var ise ipten birazcık mesafe bırakarak hem öncesinde bakın toka zeminine şu an ördüğümüz arka kısmı sabitleyebilirsiniz. Sonrasında da yapacağımız çilek figürünü dikebilirsiniz arkadaşlar. Eğer dikiş tercih ediyorsanız birazcık mesafe bırakıyoruz. Etmiyorsanız da kesiyorsunuz. Kırmızı ipimi tekrar aldım. Çilek figürü için şöyle sihirli halkamı yaptım. İki zincirimi çektim, ilmeğimi doladım, halka içerisine battım, ikili trabzan. İlmek doladım, halka içerisine battım, ikili trabzan.
Halka içerisine battım. İkili trabzan. Halkamızın içerisine toplamda baştaki zincirde dahil olmak üzere iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane trabzan ile doldurdum. Şimdi ilk zincir üzerine battım, ilmeğimi kaydırdım. bir, iki, üç zincir ilmek doladım. Yandaki trabzan üzerine geçiş yaptım, ikili trabzan. İlmek doladım. Aynı yere tekrar battım, ikili trabzan. İlmeğimi doladım. Bir sonrakine geçiş yaptım, ikili trabzan. Aynı yere tekrar battım, ikili trabzan. Bir sonrakine geçiş yaptım, ikili trabzan. Aynı yere tekrar battım, ikili trabzan. Devam ediyorum. Bir sonrakine geçiş yaptım, ikili trabzan. Aynı yere tekrar battım, ikili trabzan. Bir sonrakine battım, ikili trabzan. Aynı yere bu sefer üçlü trabzan. Bir sonrakine geçiş yaptım, üçlü trabzan. Aynı yere ikili trabzan. Bir sonrakine iki tane ikili trabzan. Bir, iki. Şimdi bu şekilde her trabzan üzerine çift olarak batarak ilerleyelim arkadaşlar. Sıramın sonunda bir tane trabzan kaldı arkadaşlar. Şimdi burada üç zincirimi çektim. Başına dolamadan sonraki trabzana battım, ilmeğimi kaydırdım. Bir zincirimi çekip burada ipimi kesiyorum. Şöyle hafif kalp görünümünde yeşil rengimi aldım. Hemen ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Geri dönüyorum. Hemen yandaki zincire battım, ilmeğimi kaydırdım. Bir sonrakine battım, ilmek kaydırdım. Bir sonrakine battım, ilmek kaydırdım. Bir sonrakine battım, ilmeğimi kaydırdım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Son zincir değil, bir öncekine battım, sıkı iğne. İlmek doladım, bir sonrakine battım, tekli trabzan.
İlmek doladım. Bir sonrakine battım. İkili trabzan. Bir sonrakine battım. Tekli trabzan. Hemen yandaki sapın altındaki boşluğa battım. İlmeğimi kaydırdım. bir, iki, üç, dört, beş. Son zincir değil bir öncekine sıkı iğne. İlmek doladım. Hemen yandakine battım. Tekli trabzan. İlmek doladım. Bir sonrakine battım. İkili trabzan. Bir sonrakine battım. Tekli trabzan. Bakın yandaki boşluğa batıyorum. İlmeğimi kaydırdım. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı işlemi üç kez tekrar ediyoruz saptan sonra. Hemen yandaki zincire battım. Sıkı iğne. İlmek doladım. Bir sonrakine battım. Tekli trabzan. Bir sonrakine ikili trabzan. Bir sonrakine tekli trabzan. Ve bakın aynı yere batıyorum. Kaydırma. Burada bir zincirimi çekip ipimi kesiyorum. Şöyle iplerimizi temizleyelim. Evet arkadaşlar, toka zeminimiz hazır, çileklerimiz hazır, yapraklarımız hazır. Ben son olarak üzeri için bakın böyle minik yarım incilerim var. Kum boncuk varsa kullanabilirsiniz. Dikiş yardımı ile de o beyaz görüntüyü elde etmeniz mümkün. Beyaz iple dikebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, tokalarımız hazır. Bu arada yapışkanımın ucu e, iyice tıkanmış, onu temizleyemedim. E, çok da böyle e, katı olduğu için e, ya kullanmadığım tığımla e, yapıştırıyorum ya da bir e, elimde bir malzeme var, onunla yapıştırıyorum. Herhangi bir sıkıntı çıkmadı yapışkanla. Sizler dikiş de tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay, kısa sürede sizler de örebilirsiniz. Bunu da toka kartımıza takalım. Kanalımızda birbirinden farklı e, tokalarımız e, mevcut. Sizler de kısa sürede örüp sevdiklerinize, torunlarınıza, çocuklarınıza çalışabilirsiniz. E, hatta satış yaptığınız sayfalar varsa oraya da koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle üzeri için yarım e, inci kullandım. Sizler e, iple de o görüntüyü yakalayabilirsiniz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videolarımızı faydalı buluyor iseniz beğen tuşuna basmayı, yorumlar kısmında da fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.